Bize ev rahatlığını sunan otellerde şöyle birkaç gün tatil yapmak hepimizin en arzuladığı şeylerin başındadır. İşte güzel bir otele konuk oluyoruz.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Şu an sizlere Çanakkale Eceabat'tan seslenmekteyiz. Deniz Otel İşletmesi'nin konuğu olduk ve yanımızda işletmenin müdür yardımcısı Özgür Özbek bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Özgür Bey merhabalar.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Sağ olun, siz sormalı.
Bizler deyiz, çok teşekkür ederiz. Özgür Bey, söyleşime sizi tanımakla başlamak istiyorum. Biraz kendinizden söz eder misiniz? Özgür Özbek kimdir? Kaç yıldır bu sektörde hizmet vermektesiniz?
Ben Özgür Özbek, Gazi Üniversitesi Adalet mezunuyum.
Hı hı.
13 yıldan beri Çanakkale'deyim.
Evet.
Eceabat'ta ikamet etmekteyim.
Hı hı.
Farklı dallarda, farklı şirketlerde görev yaptım. Özcan Bey ile tanıştıktan sonra böyle bir teklifte bulundu.
Hı hı.
Otelin işleyişiyle alakalı yeni düzenlemeler yaptık.
Evet.
Kendisine dahil olduk. Bu imkanı verdiği için kendisine de ayrı bir teşekkürümü sunmak istiyorum.
Evet. İşletme Müdürü Erol Bey ve siz de kendisinin yardımcısı olmak üzere burada elinizden gelen en iyi, en kaliteli hizmeti gelen misafirlerinize sunuyorsunuz.
Evet.
Şimdi otelde verilen hizmetleri biraz daha açalım. Konaklamanın dışında sunmuş olduğunuz hizmetler nelerdir? Biraz söz eder misiniz?
Şimdi bizim için müşteri memnuniyeti çok önemli.
Tabii ki, kesinlikle.
Her zaman şunu ifade ediyoruz. Kalite, kalite, kalite.
Hı hı.
Konfor. Başka bir amacımız yok.
Sabah kahvaltıyla başlıyor burada hizmet.
Tabii açık büfe kahvaltımız mevcut.
Hı hı.
7/24 internetimiz var.
Sıcak su olmak üzere.
Sıcak su olmak üzere bütün imkanları sağlıyoruz müşterilerimize.
Hı hı. Yani bir otelde olması gereken ne varsa işte çay kahve servisiydi, odaların konumu.
Tabii ki.
Bu arada odaların konumundan da bahsedelim. Odaların konumları hepsi balkonlu.
Evet.
Hepsi balkon olmak üzere çift kişilik olarak dizayn edilmiş.
Çift kişilik
Gelecek taleplerde de çocuklu olan ailelere de ek yataklarla da burada hizmet sunuyorsunuz.
sunuyoruz. Evet.
Kaç oda bulunmakta otelde ve aynı anda kaç kişi hizmet verebiliyorsunuz?
20 odalı 45 kişilik kapasitesi olan ek yatak imkanını sunduğumuz zaman da 50 kişiye yaklaşık tekabül ediyor otelimiz.
Hı hı. Evet. Evet. Hı hı. Verilen hizmetler bunlar diyebiliriz. Peki bu hizmeti verirken nelere dikkat ediyorsunuz? Dikkat etmiş olduğunuz unsurlar, kriterler nelerdir?
Güler yüzlülük vazgeçemediğimiz bir olgu.
Evet.
Müşterimiz sabahleyin kalktığında ilk işi teşekkür oluyor.
Evet.
Yani buna özen gösteriyoruz.
Hı hı.
Çalışan personelin sizin de bahsettiğiniz gibi güler yüzlü olması, günlük odaların temizlikleri yapılması, işte çarşaftır, nevresimdir, işte banyonun temizliğidir, odanın genel temizliğidir. Bunların yapılması dikkat etmiş olduğunuz kriterler diyebiliriz öncelikli olarak.
Tabii ki.
Şimdi biraz da tercih edilme sebeplerinize değinelim. Sektörde ve bölgede elbette yalnız değilsiniz.
Evet.
Sizin gibi bu hizmeti veren birçok otel işletmesi varken neden özellikle insanlar Deniz Oteli sizce tercih etmeliler?
Biz otelimizde odalar ve kat koridorları, genel alanlar, personel alanları, mutfak olmak üzere her alanda değişik bir hijyen uygulamaktayız.
Hı hı. Evet.
Yani odalar ve kat koridorlarında, kat hizmetlerinde ekip olarak önceliğimiz hijyendir.
Evet.
Bu bizim vazgeçilmezimiz. Personelimize günlük verdiğimiz eğitimlerle personelimizin bilgisini, hizmet kalitesini daha da arttırmayı hedef biliyoruz.
Evet.
Yani her yeri yeniden elden geçirdik. 7 yıllık bir otelimiz. Biz 4 aydan beri işletmecisiyiz.
Evet. Hı hı.
Yani banyosundan tutun balkonuna kadar körü bir bakım değil. Yani otelimizin modern bir otel haline getirecek ne varsa onu yapmaya çalışıyoruz.
Evet. Şimdi Özgür Bey 4 aydır burada işletmecilik sizde ve siz de müdür yardımcısı olarak burada hizmetlerinize devam ediyorsunuz.
Evet.
Peki önümüzdeki yıllar yönetim kadrosu olarak neler yapmayı planlıyorsunuz? Hedefleriniz, hayalleriniz nelerdir?
Şimdi ilk devraldığımız günden itibaren başladık çalışmalarımıza.
Evet.
Kapısından, penceresinden, banyosundan, odalarından velhasıl her şeyde bir değişiklik istedik ki bu değişiklik gerekliydi.
Evet.
Şimdi teras katında açık büfe,
Kahvaltı veriliyor.
kahvaltı veriliyor.
Hı hı.
Bunun yanı sıra şimdi yeni bir hayata geçireceğimiz bir projemiz var.
Hı hı.
Bar ve kafe yapmayı planlıyoruz.
Evet.
Eceabat'ımız için değişik bir uygulama olacak bu.
Hı hı.
Tercih edilebilecek bir kafe, bar olacak.
Proje olacak. Bu şekilde ileriye yönelik plan projeniz var. Bu yolda sizlere başarılar dilerken ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Hizmetlerinizin ve başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ederim. Geldiğiniz için tekrar
Çok sağ olun. Siz de bizleri burada ağırladınız, bizleri misafir ettiniz. Bunun için de ayrıca teşekkür ederiz Özgür Bey.
rica ederim.
Çok sağ olun.
<laughs>
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Çanakkale Eceabat'tan ve sektörün en iyisi Deniz Otel'den aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz merkez stüdyolarında.